Çok güzel puanlar almış dizi ve filmler acaba nelermiş? Macera, dram, bilim kurgu, suç, romantizm. Bakalım yeni dizilerde ve yeni filmlerde neler var, neler çıktı hep beraber görelim. Merhaba, canım çok sıkılıyor ve ne izlesem diye mi düşünüyorsun? O zaman size harika 4 film ve 1 dizi önerisiyle geldim. Filmimizin adı Aşk ve Canavarlar. Puanı ise tam olarak 7. Macera, bilim kurgu ve romantizm. Bu filmde neler oluyor? Çocuk sevdiğine kavuşabilmek için canavarları aşarak hayatta kalmaya çalışıyor ve kıza kavuşuyor. Ama peki sonunda neler oluyor? Ya da bu anda neler gerçekleşiyor? Hepsi filmin içindeki detaylarda. Ben fazla detay veremeyeceğim ama biraz böyle gençlik dizisi. Ya ben hoş buldum açıkçası. Filmimizin adı Kağıttan Hayatlar. Puanı ise 6,5. Dram filmi olan bu Kağıttan Hayatlar Çağatay Ulusoy oynuyor. Çok beklediğimiz bu film şu an yayında. Çağatay Ulusoy'un gerçekleştirmiş olduğu karakterin ismi ise Mehmet. Peki bu Mehmet ne yapıyor? Kağıt toplayarak geçimini sağlıyor. Sonra karşısına Ali diye bir çocuk çıkıyor. Ve bu Ali ile daha güzel bir hayat geçiriyor. Para biriktiriyor. Peki bunun sonunda ne oluyor? Ali'yi yaşadığı eve götürüyor. Peki orada neler gerçekleşiyor? Filmin can alıcı noktasını işte o zaman göreceksiniz. Ben çok beğendim. Size de iyi seyirler diliyorum. Sırada Lupin var. Bu bir dizi. Netflix dizisi. Puanı ise 7. Suç ve dramdan oluşan bu dizi yani gerçekten merakla bekleniyordu. Ocak 2021'de yayına girdi. Şu an 5 bölümü var. 2 bölümü daha çıkacağı söyleniyor. Yani ben beğendim. Şu an 4. bölümündeyim. <laughs> Ama gerçekten güzel gidiyor. Zengin bir ailenin yanında çalışan bir baba var. Burada şoför olarak çalışıyor. Sonra bir kolye kayboluyor. Bu kolyenin kaybolması çalıntı haline dönüşüyor ve bunun üzerine atılıyor. Üzerine atıldığı için hapishanede intihar ediyor. Bunu öğrenen çocuğu ise bu aileden bir intikam almaya çalışıyor. Daha sonra okuduğu kitaptan esinlenerek bir Lupin karakteri yaratıyor. Ben çok beğendim. Size iyi seyirler diliyorum. Sıradaki filmimiz Scarface. Puan değeri ise 8. Suç ve drama türünde olan bu film aslında 1983 yapımı. Neden size önerdim derseniz daha yeni izledim ve çok beğendim. O yüzden size de anlatmak istedim. Al Pacino'nun başrol oynadığı bir filmdir. Miami'de Kübalı mültecinin suç dünyasında yükselişi ve açgözlülüğü anlatılmakta. En iyi 250 film arasında tam olarak 112.dir. Şimdi size yeni bir filmden bahsedeceğim. Sen hiç Ateş Böceği gördün mü? 9 Nisan'da Netflix'te olacak. Komedi ve dram türünde. Yılmaz Erdoğan'ın yazmış olduğu bu tiyatro oyunu aslında Netflix'te film olarak geliyor. Gülseren isimli üstün zekalı bir kadının hayatını konu alıyor. Peki bu filmde neler oluyor? Hep beraber göreceğiz. Merakla bekliyoruz. Saydığım filmlerden izledikleriniz var mı? Peki siz kaç puan veriyorsunuz? Ya da beğenmediğiniz var mı? Aşk olsun.
Yorumlara bekliyorum. Kaç puan verdiniz siz de? Beğendiniz mi? Evde çok sıkıldım. Film izlemek bile istemiyorum mu diyorsunuz? O zaman size harika bir önerim var. Taksim'de bir etkinliğe gitmek ister misiniz? Hem de Refik Anadolu'nun bir sergisi var. Bu sergide o kuyruklar neden mi oluşuyor dersiniz? Çünkü sergi muhteşem. Bunu yakın bir tarihte gittiğim bu videoyu izlemek isterseniz hemen yukarıdaki kutucuğa tıklamanız gerekiyor. Ama bu arada abone olmayı da unutmuyoruz. Çanı da açalım. Sizi çok öpüyorum. Sırada Lupin'i tanıtacağım. Lupin'i değil, önce diziyi tanıtacaksın. Netflix'te şu an yayınlanmakta oluyor. Ha, gerçekten mi? <laughs> Sevdiğine kavuşabilmek için bir genç hayatta kalmaya çalışıyor ve en sonunda acaba ne oluyor? Al Pacino'nun Aşk ve Canavarlar, bilim kurgu, Çağatay Ulusoy'un gerçekleştirmiş olduğu karakterin ismi. Filmimizin adı Kağıttan Hayatlar. Tam puanı ise... Tam puanı ne ya? Yarım puan. Ne yapıyor? Çöp toplayarak. Ha, çöp toplayarak.
Aa, kağıt topu. Ciddi misin sen?
Peki bu Mehmet ne yapıyor? Geçimini... <laughs>
Ana. Yapamıyor ha. Git başka şehre geç.